Evet, beşinci sınıf alan ölçme sayfa iki yüz dokuz iki yüz on. Karesel bölgenin alanı. Çocuklar, karenin alanı iki kenarının çarpımına eşittir. Bunu dördüncü sınıfta işlemiş olmanız gerekiyordu. Ee, bu kadar. Dikdörtgenin de alanı uzun kenarı ile kısa kenarının çarpımı. Bu kadar. Sorularda yaptıkça göreceksiniz. Şimdi her zaman şunu istiyorum. Karenin alanı. Alan yazın lütfen. Neyle neyi çarptığınızı gösterin. Bakın bir kare. bir, iki, üç, dört. dört birim burası. dört birim de burası. Bunun alanı demek. Ben bunu küçük karelere böldüğüm zaman zaten içine şu birim, bir kenarı bir birim olan karelerden on altı tane sığdırabiliyorum. İçini boyuyorum bakın. Bu anlama geliyor. Alan kaplama yapmak anlamına gelir. dört ile dördü çarpıyorum. on altı birim kare. Bakın bir birim kare bu. Bu. Bir kenarı bir birim, diğer kenarı da bir birim olan karenin içini boyarsanız bu bir birim karedir. Şurada göstereyim. Bir kenarı bir birim, diğer kenarı da bir birim. Bu karenin içini boyadığım zaman bu bir birim kareyi gösterir. Şu karenin içine bunlardan kaç tane sığdırdım? on altı tane. Bunu bulmak için ne yapıyorum? dört ile dördü çarpıyorum. Bu dikdörtgen için. Bakın bir, iki, üç, dört. Burada dört birim var. iki, dört, altı, yedi birim var. Gerçekten bunu birimler olarak, şu bir birim kareler olarak düşündüğümüz zaman şurada birinci sırada dört tane birim kare yok mu? Evet. Bundan yedi tane yok mu? yedi sıra. dört kere yedi yirmi sekiz. Bakın. yirmi sekiz tane birim kare içine düzgün bir şekilde yerleşiyor. Bu yüzden bunun alanı yirmi sekiz birim kare. C'ye gelelim. dört birim burası. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz birim burası. Alanı içine yazıyorum. dört çarpı dokuz, otuz altı birim kare. Ç'ye bakıyorum. üç birim burası. üç birim burası. Alanı üç çarpı üç, dokuz birim kare.
D'ye bakıyorum. iki, dört, altı. iki, dört, altı, altı birim. altı birim. Alanı altı çarpı altı otuz altı birim kare. E'ye bakıyorum. iki, dört, beş. beş birim. beş birim. Alanı beş çarpı beş yirmi beş birim kare. F'ye bakıyorum. iki birime iki, dört, altı, yedi. Alan iki çarpı yedi on dört birim kare. G'ye bakıyorum. Alan iki çarpı iki dört birim kare. Evet, burada kare noktalı kağıt üzerine vermişti. İkinci soruda da sadece santim olarak vermiş. İşlem olarak yapacağım. Burada daha büyük sayılar vermiş. Kareler hepsi kare diyor ikinci soruda. Aşağıdaki kenar uzunlukları verilen karesel bölgelerin alanlarını örnekteki gibi bulunuz. Şimdi alan olarak yirmi dört santimle yirmi dört santim çarpacağım. Tabii çarpım burada. beş yüz yetmiş altı santimetre kare. Alan on dokuz santimle on dokuz santim çarpın. üç yüz altmış bir santimetre kare. Alan on beş çarpı on beş iki yüz yirmi beş santimetre kare. Alan on sekize on sekiz çarpın üç yüz yirmi dört santimetre kare. Alan yirmi çarpı yirmi dört yüz santimetre kare. Alan yirmi sekiz çarpı yirmi sekiz yedi yüz seksen dört santimetre kare. Evet, üçüncü soru. Aşağıda verilen dikdörtgensel bölgelerin alanları örnekteki gibi bulunuz. Burada neyi eksik yapmış? Ben muhakkak soruların başında alan yazılsın istiyorum çocuklar. Çok iyi bir alışkanlık. İleride hacimle hesaplayacağız çünkü. Alan eşittir on iki çarpı on altı. on ikiye on altı çarparsanız yüz doksan iki santimetre kare. Lütfen durdurup burada bütün soruları, şıkları yapın kendiniz. Sadece şıkları, cevapları kontrol edin. Alan on iki santimle on beşi çarpacağız. yüz seksen santimetre kare. Alan on bir ile on sekizi çarpacağız. yüz doksan sekiz santimetre kare. Alan on üç çarpı on beş yüz doksan beş santimetre kare. Burada çarpmaları size bırakıyorum çocuklar. Lütfen yapın düzgünce. Ben burada çarpmaları yaparsam çok vakit kaybı olur. Videolar çok uzun olunca zaten yüklemesi çok sıkıntı oluyor. on beş ile yirmi altıyı çarparsam da üç yüz doksan santimetre kare. Hesap makinesiyle falan yapmayın. Kendiniz yapın lütfen. Şimdi dördüncü soru. Aşağıda alanları verilen karesel bölgelerin kenar uzunluklarını örnekteki gibi bulunuz. Biz burada çarpım tablosu bilgimizi düşüneceğiz. altmış dört santimetre kareymiş karenin alanı. Neyle neyi çarparsam, aynı iki sayıyı çarparsam altmış dört edecek. Çarpım tablosundan ben sekiz çarpı sekizin altmış dört ettiğini biliyorum. Demek ki buralar sekiz santimmiş. Böyle düşüneceksiniz. Şimdi alanı seksen bir santimetre kare. Aynı iki sayının çarpımı seksen bir etmeli. Bu hangi sayıdır? dokuz çarpı dokuz. Zaten size çarpım tablosundan bilemeyeceğiniz bir örnek vermez. Bir kenarın uzunluğu dokuz santim, diğer kenarın uzunluğu da dokuz santimse dokuz kere dokuz seksen bir alan. Bu çok kolay. beş demişsinizdir hemen. Alanı yirmi beş santimetre kare ise kenar uzunlukları beş santime beş santimdir. Çünkü yirmi beş, beş ile beşin çarpımıdır. yüz ne ile neyin çarpımıdır? on ile onun çarpımı. Eğer alan yüz santimetre kare ise buradaki kenarlar on santim on santimdir. Bitti. Çok kolay ve klasik bir soru bunlar. Şimdi aşağıda alanları ve bir kenar uzunlukları verilen dikdörtgensel bölgelerin diğer kenar uzunluklarını bulunuz. Yalnız burada işte kısa kenarla uzun kenarı çarparsam yetmiş iki. Alan budur. Sor, geometri sorularında alanlar her zaman yuvarlak içine alınarak gösterilir çocuklar kitaplarda. Daha alan olduğu anlaşılmış olur. Bir görsellik katar buna. Ben de alışkanlık olduğu için hemen yuvarlak içine alma ihtiyacı duyuyorum. Şimdi dokuzla neyi çarparsam yetmiş iki olur? sekizi. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yüze kadar sayılarda artık bütün çarpmaları kafadan rahatlıkla yapabilmemiz, bölme işlemine gerek olmadan direkt yazmamız lazım.
Şimdi altı santim kısa kenar. Uzun kenar ne olmalı ki altı ile ben bir şeyi çarpayım da kırk sekiz etsin. altı kere sekiz kırk sekiz. Tamam. yüz sekizi on iki. yüz sekizi on ikiye bölerseniz burada bölme yapmanız gerekebilir. Kaç kere var? dokuz kere var diye tahmin ediyorum. iki kere dokuz on sekiz. dokuz kere bir dokuz. Evet, yüz sekiz. dokuz santim. dokuz santim ile on iki santim çarparsanız yüz sekiz santim eder gerçekten. yüz kırk üçü burada bölelim. Çünkü kısa kenar uzun kenarın çarpımı yüz kırk üç. yüz kırk üçü bu kısa kenarı bölersem burayı bulurum. on üç. on üç santimmiş. Şimdi altıncı soruya gelelim. Noktalı kağıtta verilen dikdörtgensel bölgelerin alanına eşit. Fakat farklı dikdörtgensel bölgeler bulunuz. Tamam, bunun dikdörtgensel bölgenin bir alanını bulalım. Burası üç. Burası dört. üç kere dört on iki. Alanı on iki olan bir kenarı iki birim, diğer kenarı iki, dört, altı birim olan bir dikdörtgen çizebilirim. Bunun alanı on iki, iki kere altı. Bunun alanı on iki. Farklı mı? Farklı. Tamam. Bir kenarı bir, iki, dört, altı. Diğer kenarı altı. bir kere altı, altı bunun alanı. Bir kenarı iki birim, diğer kenarı üç birim olan farklı bir dikdörtgen çizebilirim. Alanı yine altı mıdır? altıdır. Bu alanla bu alan aynıdır. Çevre uzunlukları farklıdır. Kenar uzunlukları farklıdır. Onlar ayrı. dört birim, iki, dört, altı birim. altı kere dört, yirmi dört birim. Şimdi yirmi dörtte kenar uzunlukları farklı. Mesela üç kere sekiz de yirmi dört. iki, dört, altı, sekiz. üç kere sekiz yirmi dört. Bunun da alanı, bunun da alanı, her ikisinin alanı yirmi dört. Kenar uzunlukları farklı, farklı dikdörtgenler.